Merhabalar. Bugün sizlere Windows uygulamalarında özellikle Word belgesinde Arapça yazı yazarken, yazmak isterken daha doğrusu nasıl bir metot takip etmemiz gerekiyor? Sistemimizde Arapça yoksa nasıl eklememiz gerekiyor? Bu konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Özellikle bununla alakalı zaman zaman bazı soru ve sorunlarla karşılaşıyoruz. Öncelikle tabii sistemimizde bunlar yüklü. Yani son dönemde gelen Windows 8 ve 10 sistemlerinde bunlar hazır ama ondan öncekinde XP vesaire kullanıyorsan veya Windows 7 kullanıyorsan bunları harici bir uygulama gerekecek. Onu da internetten indirmeniz gerekiyor. Ben de gördüğünüz üzere masaüstünde denetim masası var. Ama denetim masası olmayan arkadaşlarımız, yani masa üstünde denetim masası ikonu olmayan arkadaşlarımız, klavyenin alt tarafında Windows çubuğu var. Ona basarak bu şu gördüğünüz ekranı açacaklar. Burada ayarları tıklıyorsunuz. Ayarlarda işte arama çubuğu geliyor. Arama çubuğuna dil yazdığınızda dil ayarları karşımıza gelecek. Burada tercih edilen dil ekle seçeneğini tıklıyorsunuz. Ben de Arapça ekliydi, onu kaldırdım. Şimdi size tekrar göstermek için. Arama çubuğuna yine Arapça yazıyorsunuz. Ben daha çok yaygın olan, yaygın kullanılan El Memleketül Arabiye Suudiye, Arabistan, Suudi Arabistan klavyesini tercih ediyorum. Yani buna elim alıştı. Başkalarını da kullanabilirsiniz. Başkalarının farkı nedir onu da bilmiyorum açıkçası, denemedim ama bununla tanıştık. Genelde bu da en çok kullanılan olduğunu görüyorum. Burada tıkladığınız seçeneklere bakıyorsunuz. Bu seçenekleri değiştirebilirsiniz. Burada özellikle 101 yüklü. Ben buna alıştım. 102 olan da var. Tuş sıraları bazıları değişik. İşte şeddenin yeri değişik. Zel harfinin yeri değişik. 102'de. Ama ben buna alıştığım için 101'i daha çok tercih ediyorum. Burada başka dillerde ekleyebilirsiniz. Farsça ekleyebilirsiniz. Yani işte İbranice ekleyebilirsiniz. Yani bayağı bir dil var. İstediğiniz kadar buradan dil ekleyebiliyorsunuz. Sağdan sola, soldan sağa yazılan ne kadar dil varsa hepsi burada ekli. Şu an sistemimize eklendi. Gördüğünüz üzere yan tarafta mesela şu an görüyorsunuz. Mesela ayın harfi ekranda çıkıyor. Şimdi bir Word belgesi açalım. Burada 102 eklenmiş ama daha önceden kalmış herhalde hafızasında 102 ama 101 olarak biz kullanacağız. Word belgemizi açıyoruz.
Evet, geliyor şimdi Word penceresi, belge 1. Bir Türkçe yazı yazalım. Ne diyelim? Bu bir denemedir mi diyelim. Bu bir deneme yazısıdır. Peki. Şimdi Arapçaya geçeceğim. Arapça geçmek için yine klavyemizin sol alt tarafında ALT, alternatif tuşu var. Üzerinde ALT yazar. Bir de yukarı ok veya bazı klavyelerde Shift yazar. Bu iki tuşa aynı anda dokunduğunuzda Arapçaya geçtiğini göreceksiniz. Kontrol bakın, ben de hemen yukarıda Sakkal Mecelle çıktı. Ben bunu tercih ediyorum. Burada ayın harfi görünecek. Tekrar aynı tuşa basarsanız mesela Latince olarak Latin harfleri çıkar. Hemen yazıyorum. Evet, ben de önceden tanımlı olduğu için hemen harekeledi otomatik olarak ama her bilgisayarda yapmayabilir. Ve şimdi Arapçasını yazdım. Ben tekrar Türkçe'ye geçmek istiyorum. Ne yapacağım? Yine aynı şekilde ALT ve Shift tuşuna basarak, üst ok tuşuna basarak Arapçaya geçtim. Mesela Latince'ye geçtim. Burada da gördüğünüz üzere hemen Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla yazdım. Burada bir şey daha dikkat çekmek istiyorum. Arapça yazdık. Şöyle rastgele karışık bir şekilde rastgele tuşlara basarak yazdım. Eğer o paragrafı sadece Arapça yazmak istiyorsanız, Arapça ise mutlaka yukarıdaki butona tıklayarak sağdan sola yapmanızı ben tavsiye ederim. Çünkü hem harekeleme açısından çok iyi oluyor. İşte ileri gitme, silme, düzeltme, buna benzer seçenekler açısından da yani Arapçanın yazılış mantığıyla sağdan sola mantığını orada uyguladığınız zaman hareketleri yani harfleri daha güzel takip etme imkanınız var. Şimdi biraz da harekeleme yapalım. Mesela ne diyelim? Ben de tabii farklı dedim ya, yani elim 101'e alışmış, şimdi 102'de kalmış. Onu değiştiririm daha sonra. Neyse bu cümleyi değiştirelim. Başka cümle kuralım. Ene dahaltu saffe diyelim mesela. Evet, noktayı da koyduk. Şimdi Harekeleme yapacağım. Üstün harekesi koymak için Shift'e basıyorum. Burada Q, W, E ve R harfleri, altta da A ve S harfleri harekelerdir. Üstün harfini çıkarmak için Shift Q'ya basıyorsunuz. İki üstün koymak için Shift W'ya basıyorsunuz. Ötre koymak için Shift E'ye basıyorsunuz. İki ötre koymak için de Shift R'ye. Esre koymak için Shift A, iki esre koymak için de Shift S'ye basıyorsunuz. Cezim harekesini koymak için de, hareket demeyelim, cezim koymak için, sükun koymak için de Shift X'e basıyorsunuz. İşte şedde için Shift iki tırnak, hemen birin sol tarafındaki en baştaki tuş klavyemizde, ona basıyorsunuz ve diğerlerinde artık kullana kullana siz aşina olursunuz. En çok kullandığınız harekeler, işaretler, bunları zaten aşina olacaksınız değerli arkadaşlarımız. Evet, burada 102 olarak geçiyor. Siz daha önce söylediğim gibi 101'i tercih edebilirsiniz. En yaygın kullanım şekli 101 olduğunu az önce de söylemiştim. Burada bir şey daha hazır Word'u açmışken bir de ben daha önce eklemiştim. Kur'an diye bir uygulama var. Bunu internetten bulabilirsiniz veya bana bu videonun altına yazarsanız mail adresime oradan ulaştırabilirim size. Word belgesi içerisinde mesela herhangi bir ayet veya ayetlerin orijinal metniyle diyelim aradığınız meali eklemek istiyorsunuz. Onu önceden tanımlayarak mesela hangi meali kullanacaksanız o meali önceden tanımlayacaksınız. Örneğin Türkçe meal ama Türkçe'de hangi meali kullanmak istediğinizi, Diyanet'in, işte Elmalılı Hamdi Yazır'ın vesaire, onu önceden tanımlayacaksınız. Tıkladığınız zaman direkt geliyor. Ayetleri seçtim. Örneğin Bakara 1 ila 3. ayet, yani 1, 2, 3. ayetleri Türkçe meali seçtim. Insert dediğinizde bakın o olduğu gibi metninizin içerisine eklemiş oluyoruz. Burada düzeltmeler yapabilirsiniz. Tabii şimdi sağdan sola klavye mantığıyla yapılmış. Mesela Arapça orijinal metinlerini sağdan sola, diğer Türkçe mealleri de soldan sağa yapabilirsiniz. Burada farklı mealler de ekleyebilirsiniz. İşte yani Türkçe var, Fransızca var, Urduca, Malayca, Farsça, farklı mealler gördüğünüz üzere. Bunları da kullanma imkanınız var. Yani herhangi bir tarayıcıya gidip oradan ara, bul, işte bu kopyala, yapıştır vesaire ihtiyaç kalmadı. Evet, İnşallah bir başka videoda, bir başka uygulamada tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.